Merhaba arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şu an saat 6, daha yeni kalktım diyebilirim. Bir saat falan oldu hemen hemen kalkalı. Yuvarlanıyordum yatakta. Şimdi kalktım, vlogumuza başlayalım dedim bugün. Bugün tam olarak gün diyebileceğim ilk günüm Bangkok'ta ve sizlerle bu vlogu paylaşmak istedim. Şimdi saat 12'de abim gelecek buraya. Onu havalimanından alacağız. Daha sonrasında diğer otelimize geçeceğiz. O da şehrin merkezinde böyle bayağı 4 yıldızlı güzel bir otel. Otel fiyatları inanılmaz ucuz arkadaşlar. Şu kaldığım otel 75 liraydı geceliği. Oranın da geceliği 120 lira. Ve şehrin merkezinde olmasının farkı o. Ve havuzlu, her yer havuzlu. Burası da havuzlu arkadaşlar. Dün girdim yüzdüm, bayağı böyle efsaneydi. Şöyle bak. Görüyor musunuz havuzu? Lan dur açayım şunu. Dur şunu şu açacağız. Heh, şimdi açılır. Bakın. Yüzme havuzu var. Yanında horozlar var. Burada muz ağaçları falan var. Efsane yani ortam. Arkadaşlar cidden bugün yine söyleyeceğim aynı şeyi, yine söyleyeceğim aynı şeyi ama Tayland gerçekten tam bir turizm yeriymiş. Onu anladım şu an. Bayağı güzel, rahat bir ortam var. Oda da çok güzeldi. Şimdi bakalım vlogumuza geçelim. Tayland'da şuna dikkat ettim arkadaşlar. Dünkü aldığım şu su şişesini de göstereyim size. Bakın arkadaşlar, su şişesinin kapağında hani damacananın kapaklarında olur ya kağıt, plastik. Şöyle bir dakika fokuslasın. Heh. Plastik olur ya, bak onlardan var. Bu Tayland'daki olaylardan biri anladığım kadarıyla sealing, yani nasıl diyeyim size, mühürleme olayına çok dikkat ediyorlar. Bunlar da aynı şekilde bak gördüğünüz gibi. Yani insanların böyle herhalde açıp açıp şişelerden içip doldurma falan gibi bir durumları olmuş olabilme potansiyeli var öncelerden. O yüzden her şeyin başına bir tane şey yerleştirmişler. Mühür yerleştirmişler. Çok fazla cam şişede su var. Güzel bir şey bu. Doğayı kirletmemeleri. Ama marketlerde genellikle hala plastikler öncelikli. Böyle bir küçük bir yani şey anlatayım dedim, ilk izlenimlerimden biri. Yani 10 gün içinde artık ne kadar olur bilmiyorum ama burada kalan arkadaşlar falan daha çok bilgiye sahip olacaklarını düşünüyorum. Hava yolunda uçak yemeği falan çok kötüydü arkadaşlar. Dünkü vlogda gördünüz zaten. Benim acayip midem bozdu zaten o yemek. Sabahtan beri karın ağrısıyla yuvarlanıp duruyorum yatakta. Öyle bir şey. Burası da acayip sıcak arkadaşlar. İnsan çok terliyor. Şey yani burası nasıl diyeyim size. Böyle bir nemli bir sıcak var yani. İşte tropik bölge sıcaklığı arkadaşlar. Öyle yani.
Böyle küçük bir bilgi vereyim dedim size vlogun başında. Şimdi biraz daha bekleyeceğim. Bir saat falan oyalanacağım. Dizimizi izliyorum bilgisayardan. Şöyle yatakta bakın, gördünüz mü? Dizi izliyorum. Diziyi izleyeceğim. Ondan sonra çıkıp sizlerle beraber bir kahvaltılık bir şeyler alırız. Daha sonrasında havalimanına gidip işte abimi karşılayacağız. Öyle bir şey yapacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Çıktım şimdi arkadaşlar dışarı. 7-Eleven'a gideceğim kahvaltı almaya. Otelinki saat 11'de açılıyormuş. Dayanamayacağım artık. Hem jet lag var arkadaşlar. 1-2 saat fark var çünkü aralarında. Onun böyle bir, o yüzden biraz da erken uyandım. Şimdi inelim aşağı. 7-Eleven'a gidelim, oradan bakacağım bakalım neler var. Süt içesim var. Acayip sütü çok sevdiğim için. Küçüklüğümden beri 1 litre süt içerdim günde arkadaşlar. Hatta lise döneminde böyle 1,5 litre falan çıkardım light süt içmeye başlayıp. Acayip bir şeydi ya. Tövbe estağfurullah. 1 litre süt nedir arkadaş? Neyse işte öyle yani. Karanlık oldu lan. Şöyle gidelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Japon arabaları burada acayip popüler. Ben onu fark ettim şu an. Baksanıza. Ulan hepsi Japon arabası lan. Sana arkadaşlar bütün hepsi Japon ve modifiyeliler burada bu arada. Ambulansı Tayland'ın. İnanılmaz bir şey var yani burada. Baksanıza bütün arabalar Japon arkadaşlar burada. Acayip bir şey. Bakalım. Burası otelde. Bu arada arkadaşlar önemli bir duyuru bu. Tayland'ın kralı vefat etmiş geçenlerde. Ona başsağlığı diliyoruz bütün Tayland halkından. İyi biri mi kötü biri mi bilmiyorum. Hiç araştırma da yapmadım adına. Birkaç arkadaşım çok iyi biri olmadığını söyledi ama insanlar bu kadar şey yapıyorsa televizyonlarda arkadaşlar hiç bütün konu o. Televizyonlarda sadece kralın yaptığı iyi şeylerden bahsediyorlar filan fişman. Garip yani. Her köşe başında su içme makineleri var arkadaşlar bunlar. Çin'de de eskiden çok popülerdi. Sonradan aletleri çözünce bu insanlar bunları kapattılar. Ama burada hala popüler. Benim gözlemlediğim kadarıyla arkadaşlar Çin'in bir herhalde 10 yıl önceki hali gibi burası. Öyle bir şey. Şimdi 7-Eleven'a gelelim. Bir kahvaltılık bir şeyler alak. Şu an bir yazı okudum. Buranın ekmekleri çok güzelmiş ve ayrıyeten bunun ne kadar yaygın bir market olduğunu anlatıyordu. Toplam 8000 adet 7-Eleven varmış Tayland genelinde. Ve bunların yaklaşık 4000 tanesi Bangkok'taymış. Yani şu an bulunduğum şehirde. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Yani yarısı desek hemen hemen arkadaşlar. Sadece Bangkok'taki 7-Eleven'ların sayısı Türkiye genelindeki BİM'lerin sayısıyla hemen hemen eşit arkadaşlar. Türkiye'de toplam 5500'e yakın BİM varken burada 4000 tane 7-Eleven var. Siz düşünün artık nasıl bir şey. Burada kahve de yapıyorlar arkadaşlar marketin içinde. Baksanıza.
Fiyatlar şöyle hemen 10'a bölün işte hepsini. 10'a böldüğünüzde TL olarak çıkıyor. Efsane bir şey daha arkadaşlar. Torba bedava burada. Çin'de her torbaya hemen hemen 10 kuruşa yakın bir bedel ödüyordunuz. Burada onun olmaması da çok güzel bir şey. Biraz sebze mi alsak ya? Sebzeler çok güzel ama sonra inşallah. Yani domuz eti yemediğim için böyle bir somon ve ton balıklı bir sandviç aldım. Her yerde bir putlar, yani böyle bu şekilde putlar görmek mümkün. Garip bir şey. Evet, şimdi daha 1-2 yani 2-3 saat daha vakitim var. Ve bu arada gideyim dedim birazcık havuzunda yüzeyim otelin. Can sıkıntısı işte. Ne yapalım. Tişört ne bu arada çok güzel ya. Geçen sene almıştım. Bu tişörtün yeni sezonları gelmiş. Onlardan da alacağım. Çok seviyorum Wuhan Üniversitesi'nin böyle franchise'larını. Hadi gidelim sizlerle beraber. Parmak arası terliği de çorabın üstüne giymekten başka güzel bir şey yoktur yani. En sevdiğim şeydir. Bak efsane değil mi? Tabii ki de değil. Boyum 1.90 olduğu için bu havuzun derinliğine emin değilim. Ama hani öylesine girilebilir. Daha aksiyon kameram olmadığı için açamıyorum kamerayı. Sokamıyorum suya. Sıcak bir günde havuzda olmak gibisi yok arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 dakika yüzdük arkadaşlar. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi gidelim odaya. Şu mayoyu asalım bir an önce kurusun. 2 saatte kurur diye düşünüyorum. Kurumazsa da zaten fark etmez. Diğer otelde de havuz var. Burada niye kalmıyorum ben de öbür otele geçiyorum. Buradaki otelde hem şehire uzak hem de otel havalimanının dibinde arkadaşlar. Acayip. Evet, şimdi kahve koydum kendime. Onu içeceğim. Biraz daha dinlenip ondan sonra artık eşyamı toparlayıp çıkmaya başlayacağım. Çünkü bayağı dağıttım yatakları, baksana. Şu yatağı bilgisayara koyup bu yataktan izlemeye başladım. Böyle bir değişik bir kafa bendeki de. Evet, şimdi oteldeyiz. Otelden çıkıyoruz. Otel ücretsiz servis sunuyor havalimanına. Şimdi abimi almaya giderken onu kullanacağız. Direkt havalimanının zaten yakınında bir mekan burası. İşte servis noktasını gösterip sanki otelin yeriymiş gibi gösterip böyle şey yapmışlar, biraz prime yapmışlar. Neyse, şimdi çantalarımızı koyacağız içine, sonra da uzayacağız. Hadi.
How you feel? Got to not down. Want to, want to, want to, to. How you feel? Got to not down.
Dubai aktarmalı geliyordu. Şu an daha confirmed de, yani daha bekliyorlar. Gelmemiş. Onay gelecek. O da gelsin. Bu kapıdan çıkacakmış zaten, numarasına baktım. Şöyle onu bekliyoruz şu an. Abimi de aldım şimdi. Abi ne yapıyorsun?
İyi. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra sonunda varabildim.
Selam söyle. Evet, kaç saat yolculuğun?
3 artı 9.
3 artı 9, evet. Şey gibi, Türkiye'nin eğitim sistemi gibi bir şey.
<laughs> 3 artı 9 artı şimdi tren falan onları sayarsak 5 vesait değiştiriyorsun yani.
<laughs> Artı tren. Şey, saat farkı etkileme var mı birazcık?
Yok, film izliyorsunuz, uyumayınca iş <laughs> zaman fark ediyor artık.
Vallahi öyle ama birazdan çarpar.
Ama güzel filmler var. Bütün 10.000 tane film yüklemiş onlar yani.
Vay, Emre iyi ya o konuda.
Aynen. Vizyona yüklüyorum filmi.
A380 nasıldı?
A380 güzel iki katlı. Güzel bir uçağımızdır o da.
İki katlı. Apartmanı gibi.
<laughs> Aynen.
Uçağın apartman versiyonu. Neyse şimdi biz Phaya Thai diye bir yere gideceğiz. Oradan aktarma yapacağız istasyona. Oradan da yeşil hatta geçip oradan da işte bir şeylere gidecektik. Tam hatırlamıyorum, ben de bakacağım internetten. Şimdi böyle otobüsü bekliyoruz. İşte treni bekliyoruz. Çok az insan var. Çok garip yani. Çin'den gelip burada böyle bu kadar az insan görmek şaşırtıcı. Ama krallıkmış burası. Ondan zenginler herhalde. Ya da bilmiyorum artık, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hayallerimin arabası yanımdan geçiyor ya. Yanımızdan geçsin, göstereyim size. Skyline. Eski Skyline. Bitiyorum o Skyline'a.
How you feel? Got to not down. Want to, want to, want to, to. How you feel? Got to not down. Want to, want to, want to, to.